Herkese merhaba, ben Caner Başbuğa. yedinci piyano dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde sol notası ve fa notasını öğreneceğiz. Teorik olarak da üç dörtlük ölçü sayısını staccato'yu öğreneceğiz. Daha önceki derslerde fark etmişsinizdir. Üst dizeyin ikinci çizgisi ve alt dizeyin dördüncü çizgisi kırmızı arkadaşlar. Bunun neden kırmızı olduğunu bu ders açıklayacağım. Konumuz oraya geldi. Ee, sol anahtarını görüyorsunuz. Sol anahtarı nereye gelirse bu çizgi ismi o olur işte. Sol anahtarı hangi çizginin üzerine gelirse, yani sol anahtarı bakın farkındaysanız şu çizgini merkez almış. Ve ikinci çizgiden başlıyor. İkinci çizgiyi merkez almış. Fa anahtarı ise e, dördüncü çizgiye merkez almış. O yüzden bu çizgilerin ismi işte e, notalar, e, anahtarın ismini e, alıyor. Sol anahtarı ve çizginin üzerine geldi, hangi çizginin üzerine geldiyse o çizginin ismi sol notası. Fa anahtarı hangi çizgiye merkez aldıysa o çizgi fa anahtarı. Müzikte mantık budur. Bu yüzden bu çizginin ismi sol, bu çizginin ismi de fa notası. İsimlerini yazayım. Bu ders sol ve fa notasının yanında aynı zamanda iki tane de teorik konusu göreceğiz. üç dörtlük ve staccato konularını göreceğiz arkadaşlar. üç zamanlı konuya geldiğimiz için sizlere benim üç vuruşluk notayı öğretmem gerekiyor ki bir ölçü içerisinde üç vuruşluk notayı sığdıralım. dört vuruşluk neydi? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. iki dörtlükte bir, iki, bir, iki. üç dörtlükte vals ritmidir arkadaşlar. üçe kadar sayarsınız. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ve şu şekilde göstereyim. Sonra dersimize başlayalım. Bakın bir ölçü içerisinde üç dörtlük ve yanında noktası olan bir iki vuruşluk nota. Bu nokta nedir? Örnek olarak şuraya bir iki vuruşluk do çizelim. Bu iki vuruşluk do'nun yanına bir de nokta getirelim. Mutlaka bir yerlerde görmüşsünüzdür. Bu nokta arkadaşlar bakın bu iki vuruşluk notaydı ya. Bu nokta da ikinin yarısı kadar Uzatır. Yani ikinin yarısı bir eşittir üç. Yani bu üç vuruşluk nota anlamındadır. Örneğin buraya dört vuruşluk bir nota getirdim. Yanına da nokta koydum. dört vuruşluk artı yarısı kadar eşittir altı vuruş. Bakın dört vuruşluk notanın yanına nokta gelirse kaç vuruşluk oluyormuş? altı vuruşluk nota oluyormuş. Örneğin bir de bir vuruşluk yapalım. Bir vuruşluk şu anda konumuz değil ama ben yine de konumuz başlamışken onu anlatayım. Bir vuruşluk notanın yanına nokta gelirse bir artı yarım eşittir bir buçuk vuruşluk. Şimdilik bir buçuk, bir buçuk vuruşluk notayı e, bu şekilde bilin. Ayrıntılarını gelecek derslerde göreceğiz. Şimdilik bize ihtiyacımız olan kalsın, gerisini sileyim. üç vuruşluk notayı da anlattıktan sonra notalar ve süre değerleri sayfasını açabilirsiniz. Sol notasını ve fa notasını her zamanki gibi her vuruşta gösterecek şekilde yazdım. Altına da susları koydum. Artık bu dersten sonra susları geçen ders öğrendiğimiz için her sus normal teorik olarak ne gerektiriyorsa onlar artık yazacak. Burada tam sus var. Burada hepsinde tam sus var farkındaysanız. iki üç vuruşluk bir tane sus, üç, iki vuruşluk bir tane sus. Tam susu da geçen ders anlattım. Şimdi sol notası ve fa notası bütün hepsini birer kere uygulayalım. Ellerimizi orta konumda yerleştirelim. Beşinci parmaklar bugün öğreneceğiz biliyorsunuz. Hepsini öğrendik şimdiye kadar. bir, bir, iki, üç, dört ve bugün beşinci parmakları öğreneceğiz. En küçük ve en, neredeyse en güçsüz parmaklarımız. Çalıştırması birazcık zordur. Bunu teknik çalışmalarla destekleyeceğim. Şimdi dört vuruşluk solü bir çalalım bakalım. Hem notalarla tanışın, hepsini tek tek yapacağım. bir, iki, üç, dört. üç vuruşluk bir, iki, üç. iki vuruşluk bir, iki. bir vuruşluk bir, iki, üç, dört. Şimdi fa notasına gelelim. Sol elde beşinci parmakta en zor parmaklardan biridir. Yapmaya çalışın güzelce. Çalarken de diğerleri hareket etmesin. Fa'yı çalıyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, dört. Tek tek bunları kendinizde uygulayın. Aşağıdaki fa sol çalışmasına gelelim. üç zamanlı soller ve fa'lar. Yerleştiriyorum. Sol, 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 fa, fa, fa. Bakın bir, iki, üç, bir, iki, üç diye buraya yazayım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Çünkü bu üç zamanlı bir parça. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yani sol, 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 fa, Fa, fa. Alıştırmalar sayfasını açabilirsiniz. Birinci alıştırmadan başlayacağız. Arkadaşlar birinci alıştırma bütün öğrendiğimiz notaları kapsayan sırayla merdiven gibi tek tek nota olarak devam eden bir alıştırma. Başlıyorum. Önce sayıyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bunu defalarca yapın. E, farkındaysanız bütün parmakları sırayla çalıştırıyor. Aynısını benle beraber yapın. Son, iki, üç, dört. Do, re, mi, fa, sol. Sol, fa, mi, re, do. Do, si, la, sol, fa. Fa, sol, la, si, do. İkinci alıştırmaya geçebiliriz. İkinci alıştırma üç zamanlı bir parça. Şimdiye kadar hiç üç zamanlı bir alıştırma çalmadık. Kolaylıkla yapacağınıza inanıyorum. üçe kadar sayacağız sadece her ölçüde. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Çok kolaylıkla yapacağınıza inanıyorum. Önce notaların isimleri, sonra da sayarak. Son, iki, üç, dört. Do, mi, sol, do, mi, sol, fa, mi, re, sol. Do, la, fa, do, la, fa, sol, la, si, do. Bütün öğrendiğimiz notalar var. Şimdi de sayarak. Son, iki, üç. bir, iki, üç, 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 bir, iki, üç. Sizler defalarca bunları çalışın lütfen. Üçüncü alıştırmaya geldik. Üçüncü alıştırmada yine üç dörtlük, üç zamanlı bir parça. Bu alıştırmada üç dörtlük bir parçada bir ölçü içerisinde nasıl değişik notalar yazılabilir onu göstermek amaçlı biraz da bu parçayı yazdım. İki vuruşluk, bir tane de bir vuruşluk nota var. Toplamda üç vuruşluk bir ölçümüz var. Aynı şekilde burada da ve burada da tek tek üç vuruşluk. Dikkatlice yapalım bakalım. Önce üst taraf başlıyoruz. Son, iki, üç, dört. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Üst tarafı yaptık. Alt tarafta işler birazcık zorlaşıyor. Öncelikle alt tarafı çözelim. Bakın la, bugünkü öğrendiğimiz fa, ondan sonra sol, si ve burada sus işareti var. Bakın alt tarafı uygulayın lütfen. Zor olup olmaması önemli değil. Çalışın, yapın. üç, dört. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç ve sus. Yukarısı da buranın aynısı gibi. Hemen birlikte yapıyorum. İkinci satır. Son, iki, üç. La, do, mi, fa, fa, re, fa, sol, mi, si, re, do. Sayarak. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Baştan sona sayarak tekrar yapıyorum. Son, iki, üç. bir, iki, üç, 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 bir, iki, üç. Dördüncü alıştırmaya geldik. Hadi bakalım çalışalım. Sol notasıyla başlıyor. Sırayla gidiyoruz. üç, dört. Sol, mi, do, sol, fa, re, si, sol, mi, do, sol, mi, sol, re, si, fa, sol, la, si, do, sol, mi, fa, re, si, sol, mi. Şimdi bir de sayarak üç, dört. bir, iki, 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 üç, dört. Alıştırmaları bitirdik. Şimdi iki tane de parçamız var. Ondan sonra dersimizi bitirebiliriz. Sürpriz Senfoni isminde Haydn'ın bir senfonisini küçük piyanoya uyarlamaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Ve burada da bir konu işleyeceğiz. Farkındaysanız başlığın altında staccato yazıyor. Staccato tamamen bir noktadır. Staccato'nun işlevinden önce öncelikle şu üç vuruşluk notayla karıştırmamanızı istiyorum. Daha önceki derste de söylemiştim. Müzikte bir işaret farklı yerlerde, farklı işlevlerde kullanılabiliyor. Bunu daha önce söylemiştim. Bakın şimdi iki vuruşluk notanın yanında nokta var. Bu ne yapıyordu? ikinin yani ol gelen notanın yarısı kadar uzatıyor ve toplamında onu buluyor. Şimdi staccato'ya gelecek olursak staccato da şu. Şuraya göstereyim ilk önce. Bir vuruşluk notanın yanında değil üstünde bakın sanki diken varmış gibi.
Veyahut da sol notasını alalım. Sol notasına geldik. Bakın altında. Eğer çubuk yukarıya doğruysa altında, aşağıya doğruysa üstünde. Yani böyle bir görüntü. Bunun ismi de staccato. Kesinlikle yanında değil, karıştırmayın, üstünde dikenler şeklinde. Zaten diken gibi çalıyoruz. Sanki notada diken varmış gibi çalıyoruz. Çalımı da o şekilde. Bakın şimdi do bütün hepsine staccato gelmiş. Yalnız iki vuruşluklara gelmemiş. Hep birer vuruşluklarda var. İki, iki, iki vuruşluklarda yok. Ee, mantık şu. Birbirinden ayırarak, örneğin bu do, bu da do ya. Normal şartlarda staccato olmazsa bunları yan yana çalıp geçiyoruz bakın. Bu şekilde yapıyoruz ya. Ama staccato geldiği için bunları ayırıyoruz. Sanki ortada görünmez bir sus var gibi. Bakın gördünüz mü? Bir tekrar çalıyorum. Şu ölçüyü bir çalıyorum size. Son, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Kısık. Tık, tık, tık. Basıp çekiyoruz. Sanki ortada dediğim gibi görünmeyen bir sus işareti var. Veyahut da diken var. Siz ne derseniz deyin. Evet, sürpriz senfoniyi baştan sona çalıyorum. Notaların isimlerini söyleye söyleye. üç, dört. Do, do, mi, mi, sol, sol, mi, fa, fa, re, re, si, si, sol, do, do, mi, mi, sol, sol, mi, fa, re, si, sol, do. Gördüğünüz gibi çok eğlenceli bir e, tekniktir, artikülasyondur. Bunu hızlı şekilde baştan sona çalıp e, ve geçiyorum. Nasıl çalındığını bir dinleyin bakalım. Siz yavaş yavaş hızlandırın. Son, iki, üç, dört. Son olarak da valse geldik. Vals nedir? Üç zamanlı bir dans formudur arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. Bu bir dans formu olduğu için herhangi bir şarkının ismi değil. Üç zamanlı olduğu için de ben ismine vals koydum. Umarım beğenirsiniz. Bu son çalışmamız. Ben öncelikle başlayayım. Bakın birinci vuruşunda sus işareti var. Direkt do ile birlikte giriyor. Alt tarafı önce bir analiz edelim bakalım. Do üç vuruşluk, sonrasında si, sonrasında la, sol. Sırayla gitmiş birinci satır. Do, si, la, sol. Aşağısı fa'ya gelmiş. Bugünkü öğrendiğimiz.
Ve ondan sonra da sırayla sol, la, si, do. Bakın aşağı inerken sırayla fa, sonra da tekrar geriye dönüyor do, ondan sonra da sus, sol, do. Ve ondan sonra da sus var. Aşağısını çözdük. Yukarısına gelelim bakalım. Sol anahtarına gelelim bakalım. Sol anahtarında bakın iki tane nota üst üste gelmiş. Nasıl çalınıyordu bunlar? Daha önceki göstermiştim. Ee, iki, bir elimizde iki tane notayı aynı anda çalıyoruz ve mi ve sol notaları bunlar. Üçüncü parmak ve beşinci parmakla çalıyoruz. üç ve beş ile. Sus, sol, mi, sol, mi, sus, sol, mi, sol, mi, sus, do, fa, do, fa. Bakın do, fa'yı da bir ve dördüncü parmakla çalıyoruz. Sus, do, fa, do, fa. Sonra da do, mi gelmiş. Do, mi. Evet, bir, üç. Sonra aşağı iniyoruz. Sus, re ve fa notaları var. Bunları siz kesinlikle biliyorsunuzdur. Ben yanımda kimse olmadığı için anlatmak zorundayım. Normal şartlarda birebir ders yapıyor olsaydık bunları söylemeyecektim. Bunları sizin kendinizin bulmasını isteyecektim ama ben söylüyorum şu anda. Re ve fa. Ondan sonra da fa, mi, re, sus var. Bakın tam sus gelmiş. Bir ölçü tamamen susmuş. Ondan sonra da en sonda da hangi nota var? Söyleyin bakayım. Evet, mi, sol. Ve üç ve beşinci parmaklar. Hemen başlayalım. Do'ya giriyoruz. Birinci vuruş sus. İkinci vuruşta mi sol mi sol yapıyoruz. Yani şu. bir, iki, üç. Gördüğünüz birinci ölçüyü yaptım. Şimdi üstü ve altı baştan sona çalıyorum. Güzelce dinleyin sayarak. üç, dört. bir, iki, üç. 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 bir, sus. üç, bir, iki, üç. üçte de sus var. bir, iki yapıp susuyoruz. Tekrar çalıyorum. Biraz hızlı yapıyorum. Sayarak üç, dört. bir, iki, üç, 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 bir, iki, üç. Biraz daha hızlı yapıp çok da hızlı yapmadan ve hiç saymıyorum. Dikkatlice dinleyin. Bu şekilde son çalışmamızı da tamamlamış bulunmaktayız. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Bay bay.